I'm over.
Evet dostlar, şimdi 15 diş yapacağım. Ön dişlimizi şöyle hemen nasıl sökeceğimizi göstereyim. 8 lokma bir tane işinizi görür. Şöyle bir yandan çekeceğim, bir yandan da. Bir de şurada var. Altta. Kaç dakikamızı alacak? Hemen onu görün. Oo, motorumuz bu arada üst kapaktan terleme yapmış. Ya bu üst kapak contası başıma bela oldu ya. Yeni de aldım. Sürekli terletiyor niyeyse. Neyse, ona da bir çözüm bulacağız şimdi. Ama öncelik şunu bir halledelim. Gördüğünüz gibi şurada da ilkini 8 lokmayla açtık dostlar. İkincisi şu 10 lokma. Şu. Yine aynı şekilde şöyle tornavida yardımıyla. Gördüğünüz gibi dişli kelepçesi şu. Şunu çıkarttık. Daha sonra Şöyle dişlimizi şöyle çıkartıyoruz. Bu arada zincirimiz çok sıcak. Allah. Şöyle tornavida sokarsak araya zincirimiz yere düşmez. Yere düşmesi demek toprağa düşmesi demek. O zincirin mahvolması demek. Taş toprak. Şu şekilde 15 dişlimizi koyduk. Tornavidamızı çıkarttık. Taktık. Bu kadar basit dostlar. Bu dişli takma olayımız bu kadar basit. Yalnız 15 dişli de gördüğünüz gibi bir bolluk oldu. Arka milim vidalarını gevşetip birazcık zincir bolluğunu aldığımız zaman bu makina artık tork canavarı diyebiliriz. Şeyini takalım. Motor bile da sıcak, arada sırada elim değiyor. Şu şekilde. Bak işte. Şöyle tornavidayla hafif biraz sıktık mı yeterli dostlar. Bu kadar. Şimdi kapağı kapatacağım. Hatta kapatalım şöyle. Bir yandan kamerayı tutuyorum. Bir yandan tek elle parça takıyoruz bir yandan. Bunu şöyle takacağız. Şu şekilde.
Yanıma tripod almadığım için maalesef <clears throat> kendim bir yandan kamera tutuyorum. Bir yandan da gördüğünüz gibi tam 8 dakika sürmüş. 8 dakikada tek elimle bir de. Tabii siz bunu iki elle çalışarak yapacaksınız. Tam 8 dakikada bu işlemi hallettik. Geriye sadece şu zincir bolluğu almak kaldı. Onu da şu şekil, şuradaki vida bir de karşıdaki vida milim vidalarını gevşettiğimiz zaman bunu direkt geriye çekip bolluğu alıp zincir bolluğunu, yani zincir bolluğu ne kadar olacak? Şöyle söyleyeyim. Yani şu şekilde bir bolluğu olacak zincirin. Şu şekilde. Boşluğu alıp yola devam dostlar.